Ama çıksam yazda burada gene bugün oğlum Ahmet'im.
Allah'ını seveyim.
Yaz gelir oğlan. Cahildir sana gelsin. Onu heder etme. Amanım, amanım bir haber gelir de benim yavrum küçük oğlum Ahmet'im boru sesi var. Hele dumana, hele dumana, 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 dumana. Aman bu evden çifte cenaze çıkar da gelir çocuklar fidana. Amanın ataş düştü de yeri yakan benim yavrum oğlum Ahmet'im.